Şimdi dünyadaki vazife planına ait hazırlıklarda bu kadar önemli roller alan idrak ve vicdan mekanizmalarını besleyen öz bilgilere geliyoruz. Evvela şunu söyleyelim ki öz bilgiler, idrak ve vicdanı beslerken kendileri de idrak ve vicdan yoluyla zenginleşirler. Öz bilgiler, idrakin bizzat kendisiyle beraber dış müdahalelerin yardımlarıyla da değerlerini arttırır. Bu dış yardımcı müdahalelerin öz bilgileri kuvvetlendirmeleri konusuna gelince, bu konuda evvelce biraz bilgi verilmişti. Şimdi o bilgiye tekrar dönüyoruz. Öz bilginin artmasına yardım eden müdahaleler, vicdan karşısında çeşitli madde ünitelerinin sayısız hal ve durumlarından, yani bir sürü olaylardan istifade ederek hedeflerine ulaşırlar. Olaylar kaba kıyas bilgisi süzgecinden geçerek şuurdan şuur dışına çıkarlar ve orada kalırlar. Bunlar öz varlığın emri altındadır. Ve insanın o dünya hayatı müddetince orada şuur dışında bulunurlar. Bunlar henüz şuur altına geçmemişlerdir. Olaylar doğrudan doğruya öz bilgi haline geçemezler. Zira bunların arasında henüz uyumsuzluk vardır. Şuurda cereyan eden bu olaylar, şuur dışındaki nispeten kaba maddi izlenimlerle ilk kıyasi hesapları yapıldıktan sonra şuur dışına itilirler. Bunlar öz varlığın emri altında bulunmakla beraber henüz onun öz malı olmamışlardır. Öz bilgi haline girmemişlerdir. Şuur dışındaki bu bilgilerin öz bilgi haline geçebilmeleri için öz bilgilere uyum sağlamaları, öz bilgi sentezine dahil olabilecek duruma gelmeleri lazımdır. Halbuki bunların şuur dışındaki kıyasi hesapları şuur altı bilgileriyle değil, şuur dışı bilgileriyle yapılmıştır ki bunlar da öz bilgiler değildir. Ölümden sonra spatyuma geçilince varlığın dışarısı ile bütün irtibatları kesileceğinden bu bilgiler şuur altı bilgileriyle karşılaştırılarak varlık tarafından hesapları yapılacak, Hesapları yapıldıktan sonra şuur altına geçerek varlığa mal edilecektir. Zira bu işlem şuur altındaki bilgilerle şuur dışındaki bilgileri uyumlu hale getirecek ve onları şuur altı bilgilerinin sentezleri arasına karıştıracaktır. Demek ki bütün hayat boyunca şuur dışında kalan bilgiler ancak ölüm olayıyla büyük hesap işlemlerinden geçtikten sonra varlık tarafından temsil edilip şuur altına girebilirler. Şuur dışında bilgilerin nasıl toplandığına gelince bunlar şuur tarafından idrak edilen veya edilmeyen dünya realitelerinin uyku esnasında kabaca yapılacak vicdan karşısındaki kıyas bilgisi mekanizmasına tabi tutularak şuur dışına itilmesi suretiyle birikirler. Kısaca idrak edilsin veya edilmesin, şuurun karşılaşmış olduğu olaylar, şuur dışındaki kıyas bilgileriyle neticelendirilirler ve bu neticeler şuur dışında kalırlar. Bunlar orada varlığın henüz öz bilgileri haline girmemişlerdir. Dolayısıyla şuur altına ait değildirler. Bununla beraber bu bilgiler varlığın hakimiyeti altındadırlar ve icap ettikçe şuur sahasına çıkarılabilirler. Ve ancak ölümden sonra yapılan büyük hesaptan sonra şuur altındaki öz bilgi birikimine karışırlar. Öz bilgiyi besleyen kaynaklar ve yollar çok çeşitlidir. Bunların en önemli olan bazılarından bahsedeceğiz. Bilgi, din, millet, aile gibi toplumsal durumlar ve bu durumları kuvvetlendiren haller ve nihayet doğrudan doğruya çeşitli kademelerde vazifeli varlıklar tarafından insanlara ve medyumlara verilen tebliğler, ilhamlar, bilgiler ve bütün bunlardan doğan olaylar, öz bilgiyi arttıran ve varlığı vazife planı bilgisine yaklaştıran kuvvetli materyallerdendir. Bunlar dünya realiteleri içinde geçirilir ve dediğimiz gibi bazı işlemlerden sonra varlığın öz bilgi dağarcığına karışır. Şimdi biraz öz bilgi üzerinde duralım.
Öz bilgi, en ilkel devreden itibaren geçmiş hayatlara ait elde edilen bilgi birikiminin daha önceki birikimle mukayesesi, muhakemesi neticesinde ulaşılan ve varlığın, insanın değil, malı olan, insanların idrak edemeyecekleri bir takım derin izlenimlerdir. Bunlar idrak formlarıyla bir taraftan hizmetinde bulundukları ruhun tekamülünü sağlarken, diğer taraftan yeni bilgilere zemin hazırlamak suretiyle varlığın inkişaf sahasını genişletirler. Bu bilgi birikimi dünya idraki tekniği içinde bir takım durumlarla elde edilir. Bu durumları olay kavramı içinde toplamak mümkündür. İnsan etrafındaki olaylardan bazılarının içinde bizzat yaşar. O olayların kahramanı olur. Bazılarında da bizzat yaşamaz, onların içinde yaşayan diğer insanların ve varlıkların durumlarını yakın bir alakayla takip ve müşahede eder. İşte insanların dünyada hayatları icabatıyla direkt olarak içlerinde yaşadıkları veya endirekt olarak başkalarında gördükleri olay düzenlemelerine ait münasebetler, dünya idrakiyle ifade olunan bilgilerin topyekün hepsidir ki bunlar öz bilgiden ayrı kavramlar ve öz bilgilerin oluşumuna vasıta olan materyallerdir. Ancak bunların ölümden sonra spatyum hayatında geçirecekleri çeşitli mekanizmalardan sonra öz varlığa geçen neticeleri ve izlenimleridir ki öz bilgi halinde varlığın malı olurlar. İşte evvelce izah ettiğimiz şuur, dünyanın kaba realiteleriyle, daha doğrusu bu olaylarla doğrudan doğruya karşılaşarak dünyadan yeni bilgi materyallerini toplamaya devam eder. Öz bilgilerle dünyada bilgi diye itibar edilen olayların farklarını böylece belirttikten sonra bunları birbirine karıştırmadan bilgi kelimesinin dünya lisanına göre manasını kullanarak izahatımıza devam edeceğiz. Dünyaya ait bilgilerin incelenmesini kolaylaştırmak için bir ağaca benzeterek onların direkt, yani olayların bizzat içinde yaşanmak suretiyle elde edilenlerine gövde bilgiler, Endirekt yani başkalarının müşahedeleriyle elde edilenlerine de dal bilgiler diyebiliriz ki, bunların her ikisi de kendi kapasitelerine göre öz bilgilerin inkişafına sebep olan kudretli vasıtalardır. Mesela elini ateşe sokmuş bir çocuğun yanık ıstırabını bizzat duymasıyla edinmiş bulunduğu bilgi, onun için bir gövde bilgisi ise, diğer bir çocuk arkadaşının elini yakmasından doğan ıstıraplarının ve reaksiyonlarının müşahedesiyle elde ettiği bilgi de dal bilgi olur. Bu misalle de öz bilgilerin meydana gelişinde gövde bilgilerinin dal bilgilere göre daha kestirme yoldan neticeler verebileceğini anlatmış oluyoruz. Bununla beraber insanların bizzat her olayın içinde yaşamalarına ve sadece direkt bilgiler almalarına imkan bulunamaz. İşte bu imkansızlıktan doğan eksiklikler dal bilgilerle tamamlanır. Bilgiler öz bilgileri beslerken arada yardımcı bazı prensiplerden kuvvet alınır ki bunlardan birisi de sebep prensibidir. Kainatta hiçbir olay sebepsiz değildir. Kainatın bütün olayları, münasebetleri, tesirleşmeleri, kuruluşları, değişişleri, dağılışları, kısaca bütün madde ünitelerinin şekillenmeleri, şekil değiştirmeleri ve bozulmaları, büyük tekamül sebebinin zorunluluklarıyla birbirinin sebebi ve neticesi halinde ve birbirine bağlı olarak meydana gelir. İşte bu, kainattaki büyük sebep prensibinin bir görünümüdür. Zaten bu kitabın her noktasında bütün hareketlerin sebeplere dayandığını ve neticelere sürüklendiğini ifade etmekteyiz. Sebepsiz ve neticesiz hiçbir oluş düşünülemez. Kainatta bütün münasebetlerin kuruluş ve dağılışlarına ait mekanizmalar bu prensibe göre işlemektedirler. Hiçbir olay başıboş ve tek başına değildir. Her olay direkt veya endirekt olarak diğer olaylara bağlıdır. Böylece bütün kainat, bütün parçalarıyla büyük bir bağ şebekesiyle örülmüştür ki, bu bağların düğüm noktaları sebep prensibinin sebep-netice zorunluluklarıdır. Her olay bir üsttekinin neticesi ve bir alttakinin sebebidir. Hangi olayın sebebi görülmüyorsa bu hal, o olayın sebebinin bilinmemiş olmasından ileri gelmektedir.
Sebep prensibi, olayların öz bilgiye dönüşmesinde en mühim rolü alan, idrakin kullandığı kıyas bilgisinin kuvvetli bir dayanağıdır. Sebep prensibi hakkında yukarıdaki kısa bilgiyi verdikten sonra idrak ile kıyas bilgisinin karşılıklı durumlarını belirtmemiz faydalı olur. Kıyas bilgisi, idrakin sebep prensibine uyması yoludur. İdrakler, kainattaki sebep prensibine uyum sağlayabildikleri oranda gelişirler. Sebep prensibine yabancı kalan idrakler, kainattaki sonsuz düzenlemeler arasında mevcut olan sonsuz münasebetleri tayin edip değerlendirmekte o nispette acizlik gösterirler ve o nispette de geri ve basit durumlarda kalırlar. Ateşi eliyle tutarsa elinin yanıp yanmayacağını idrak edemeyen bir çocuğa ateşle oynamak yetkisi verilmez. Çünkü onun idraki henüz böyle bir işe layık duruma gelmemiştir. Onun idraki bu maddelerin münasebetlerine ait sebep prensibine henüz gerektiği kadar uyum sağlamamıştır. İşte bu uyumu sağlayacak şey onun kıyas bilgisi olacaktır. Kıyas bilgisine girmek için o çocuk eliyle ateşi birkaç defa tutmak tecrübesini yapacak ve her defasında eli yanacaktır. Her eli yandığı zaman onun idrakinde el ve ateş münasebetlerine ait sebep ve neticeler hakkında yavaş yavaş bir takım sezgiler belirecek ve kıyas bilgilerinin yardımıyla bu sezgiler bilgiye dönüşecektir. Böylece idrak ve dolayısıyla öz bilgi içeriği artacaktır. Bu işleme görgü ve tecrübe diyoruz.